Şöyle bir düşünün. Büyük bir hedef koydunuz ama sadece birkaç hafta sonra bütün motivasyonunuz buhar olup uçtu. Tanıdık geldi mi? Merak etmeyin, bu durumu yaşayan tek kişi siz değilsiniz. İşte bugün James Clear'ın o meşhur kitabı Atomik Alışkanlıklara dalıyoruz ve gerçekten kalıcı olan değişimin ardındaki sırrı birlikte çözüyoruz. Ama bu küçük alışkanlıkların ne kadar güçlü olabileceğini anlamak için gelin önce hikayenin en başına, her şeyin başladığı o ana gidelim. James Clear'ı neredeyse hayattan koparan o ana. Her şey bir beyzbol sahasında korkunç bir kazayla başladı. Sadece bu cümleyi duyunca bile o anki çaresizliği, o korkuyu hissedebiliyorsunuz, değil mi? Düşünsenize, bir anne ve oğlunun hayatı gözlerinin önünde pamuk ipliğine bağlı. İşte o gece James Clear'ın hayatını geri dönülmez bir şekilde değiştiren geceydi. Olay gerçekten de feciydi. Kontrolden çıkan bir beyzbol sopası tam suratının ortasına çarpıyor. Kırıklar, beyin kanaması, hayatını tehdit eden bir beyin şişmesi. Doktorların onu kurtarmak için tek bir çaresi kalmıştı: suni komaya sokmak. Yani James tam anlamıyla dibi görmüştü.
Aylar süren acı dolu bir iyileşme sürecinden sonra hayallerinin peşinden gitmeye çalıştı. Ama olmadı. Hatta lise beyzbol takımından atıldı. Bu onun için tam bir yıkımdı. Ama biliyor musunuz, bazen en büyük başarısızlıklar en büyük aydınlanmaları getirir. İşte o an James için de öyle oldu. Büyük adımlar atmak imkansızdı. Geriye tek bir seçenek kalmıştı. Atabileceği en ama en küçük adımlara odaklanmak.
Ve işte o kişisel trajedinin küllerinden aslında hepimizin hayatına dokunacak evrensel bir prensip doğdu. Clear şunu fark etti. Gerçek değişim o filmlerdeki gibi büyük dramatik anlarda gelmiyor. Hayır. Gerçek değişim her gün sabırla atılan o küçücük adımların birikmesiyle, yani o inanılmaz bileşik etkisiyle ortaya çıkıyor. Yüzde bir. Kulağa hiçbir şey gibi geliyor, değil mi? Ama matematiği inanılmaz. Bakın, eğer her gün sadece yüzde bir daha iyi olursanız bu gelişiminiz toplanmaz, katlanarak artar. Bir yılın sonunda ne olur biliyor musunuz? Başladığınızdan tam otuz yedi kat daha iyi olursunuz. otuz yedi kat. İşte o küçücük adımların gücü bu. Bunun en efsane örneği de İngiliz bisiklet takımı. Düşünün, bu takım neredeyse yüz yıldır ortalamanın altında kalmış, kimsenin umursamadığı bir takımdı. Sonra iki bin üçte yeni bir performans direktörü geldi ve tek bir felsefeyi benimsedi: marjinal kazançlar. Yaptıkları şey inanılmazdı. Bisiklet selelerinin rahatlığından, masaj jellerinin etkisine, hatta sporcuların el yıkama tekniğine ve uyudukları yastıklara kadar akla gelebilecek her şeyi sadece yüzde bir iyileştirmeye çalıştılar. Sonuç ne oldu dersiniz? Sporu tamamen domine ettiler. Yıllarca süren bir hakimiyet kurdular.
Peki madem bu kadar etkili, neden çoğumuz bir alışkanlığa başlarken pes ediyoruz? İşte burada devreye Clear'ın gizli potansiyel platosu dediği şey giriyor. Şimdi ekrandaki grafiğe bir bakın. Biz ilerlemenin böyle dümdüz bir çizgi halinde olmasını bekliyoruz, değil mi? Ama gerçekte olan bu değil. Başta çok çabalarsınız, emek verirsiniz ama sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi gelir. Sonuçlar gecikir. İşte o plato anı çoğu insanın vazgeçtiği yerdir. Ama asıl sihir o platodan sonra tam da pes etmek üzereyken başlar. Kırılma anı hep oradadır.
Bu durumu en iyi anlatan sözlerden biri de efsanevi N B A takımı San Antonio Spurs'un soyunma odasında asılı duran şu sözdür. Diyor ki, hiçbir şey işe yaramadığında bir taş ustasını izlerim. yüz birinci darbede taş ikiye ayrılır. Ama bilirsin ki o taşı kıran son darbe değildir, ondan önce gelen yüz darbenin tamamıdır. İşte alışkanlıklar tam olarak böyle.
Tamam, neden kısmını anladık. Küçük adımlar birikerek devasa sonuçlar doğuruyor. Harika. Peki ama bunu nasıl yapacağız? İşte işin en güzel yanı da bu. James Clear bize inanılmaz basit, inanılmaz pratik, dört adımlık bir yol haritası sunuyor. Hem iyi alışkanlıklar kazanmak hem de kötülerinden kurtulmak için.
İşte o meşhur dört yasa karşınızda. Bir alışkanlığı hayatınıza sokmak istiyorsanız yapmanız gereken dört şey var. Onu görünür kılın, cazip kılın, kolaylaştırın ve tatmin edici hale getirin. Kötü bir alışkanlıktan kurtulmak mı istiyorsunuz? O zaman da tam tersini yapın. Görünmez kılın, itici yapın, zorlaştırın ve tatmin edici olmaktan çıkarın. Bütün sistemin özü bu kadar basit aslında.
Peki, birinci yasayla başlayalım. Görünür kıl. Bunun en pratik yolu alışkanlık istifleme dediğimiz teknik. Yani yapmak istediğiniz yeni bir şeyi zaten her gün yaptığınız bir şeye bağlıyorsunuz. Formül çok basit. Şu anki alışkanlığımdan sonra yeni alışkanlığımı yapacağım. Mesela sabah kahvemi yaptıktan hemen sonra bir sayfa kitap okuyacağım. Bu kadar net.
Gelelim ikinci yasaya. Cazip kıl. Kabul edelim, canımızın istediği şeyleri yapmaya daha meyilliyiz. Peki bunu nasıl lehimize çeviririz? Cazip unsuru birleştirmeyle. Yani yapmak istediğiniz bir şeyi, yapmak zorunda olduğunuz bir şeyle birleştiriyorsunuz. Kitaptaki en sevdiğim örneklerden biri o mühendislik öğrencisi. Netflix izlemeyi çok seviyor ama egzersiz yapmaktan nefret ediyor. Ne yapmış dersiniz? Bisikletini televizyona bağlamış ve sadece pedal çevirdiği sürece Netflix'in çalışmasını sağlamış. Böylece egzersizi dört gözle beklediği bir şeye dönüştürmüş.
Üçüncü yasa, kolaylaştır. İnsan doğası tembeldir. Hep en kolay yolu seçeriz. Bu bizim suçumuz değil, beynimiz enerji tasarrufu yapmak için böyle çalışıyor. O zaman bu gerçeği kendi avantajımıza kullanalım. İyi alışkanlıkları olabildiğince kolay, kötü alışkanlıkları da olabildiğince zor hale getirin. Daha fazla su içmek mi istiyorsunuz? Her odanıza bir şişe su koyun. Telefonumuza daha az bakmak mı istiyorsunuz? Onu başka bir odada şarja takın. Bu kadar basit.
Ve son olarak dördüncü yasa, tatmin edici kıl. Bir davranışı tekrarlamamız için beynimizin o işin sonunda iyi bir şey olacağını bilmesi lazım. Sorun ne? İyi alışkanlıkların ödülleri, mesela kilo vermek gibi, aylar sonra gelir. Beynimizse anlık tatmin ister. O yüzden kendinize küçük, anlık bir ödül verin. Ve bu yasayla ilgili en önemli kural şu. Asla iki kez üst üste atlama. Bir gün spora gitmedin mi? Olur. Ama ikinci gün ne olursa olsun git. O zinciri kırma.
Tamam, bu dört yasa elimizdeki alet kutusu gibi. Ama şimdi hepsinden daha önemli, kitabın belki de en derin fikrine geliyoruz. James Clear diyor ki, asıl soru ne başarmak istiyorum değil. Asıl soru ben kim olmak istiyorum olmalı.
Bu ikisi arasındaki fark inanın bana her şeyi değiştirir. Bu yıl otuz kitap okumak istiyorum demek bir hedeftir. Ama ben bir okurum demek bir kimliktir. Maraton koşmak istiyorum bir hedeftir. Ben bir koşucuyum ise bir kimlik. Hedefler gelip geçicidir ama kimlik sizin bir parçanızdır. Asıl mesele alışkanlıklar yoluyla olmak istediğiniz o kişiye dönüşmektir.
Ve işte kitabın belki de en vurucu cümlesi geliyor. Attığınız her eylem, olmak istediğiniz kişi için kullandığınız bir oydur. Bir sayfa kitap mı okudunuz? Okur kimliğinize bir oy verdiniz. Koşu ayakkabılarınızı mı giydiniz? Koşucu kimliğinize bir oy verdiniz. İşte alışkanlıklar, kimliğinizi kanıtlamanın, onu inşa etmenin yoludur.
Harika. Felsefeyi anladık, kimliğin önemini de kavradık. Ama nereden başlayacağız? İşte şimdi size vereceğim araç belki de kitaptaki en pratik, en güçlü ve ertelemeyi anında bitiren o sihirli formül.
Şu hissi bilirsiniz. Büyük bir hedef koyarsınız. Mesela her gün spor yapacağım dersiniz. Sonra o hedef gözünüzde o kadar büyür ki bunalır ve hiç başlamazsınız. İşte bu tuzağa düşmemenin çözümü hedefi o kadar ama o kadar küçültmek ki bunu yapmasam ayıp olur diyeceğiniz bir hale getirmek.
Adı iki dakika kuralı. Kural inanılmaz basit. Başlamak istediğiniz yeni bir alışkanlık iki dakikadan daha uzun sürmemeli. Her gün bir saat spor yap hedefi, spor kıyafetlerimi giy e dönüşür. Bir kitap oku, bir sayfa oku olur. Buradaki amaç sonuç almak falan değil. Amaç sadece başlama eyleminde o ilk adımı atma sanatında ustalaşmaktır.
Hayalinizdeki her büyük hedef iki dakikalık bir giriş kapısı alışkanlığına indirgenebilir. Egzersize başlamak neye dönüşüyor? Sadece egzersiz kıyafetlerini giymek. Sonrasını düşünmeyin bile. Vegan olmak gibi devasa bir hedef, o bile her öğünde sadece bir tane sebzeye ile başlayabilir. Bütün mesele o ilk ufacık adımı atmakta.
Ve bu kuralın ardındaki asıl deha da burada yatıyor. İki dakikayı yapıp kendinizi durduruyorsunuz. Kulağa garip geliyor biliyorum ama Ernest Hemingway'in dediği gibi en iyi yol her zaman iyi giderken durmaktır. Neden mi? Çünkü o iki dakikayı tamamladığınızda yarın devam etmek için sabırsızlanırsınız. Momentumunuzu canlı tutmanın sırrı budur. Ve şimdi bu anlatımı bitirirken size tek bir soru sormak istiyorum. Şu an hemen şimdi başlayabileceğiniz hangi iki dakikalık alışkanlık hayatınızı değiştirecek o domino etkisini başlatabilir? Düşünün. Cevap muhtemelen sandığınızdan çok daha basit.